Hepinize merhaba. Bugün Valorant Cahili Ördek yirmi dört saat boyunca Pro Şirin Baba Eymen ile Valorant oynuyor. Oynat bakalım. Ama videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim. Videonun başında da söylediğimiz gibi bugün Valorant'tayız. Eymen.
Merhaba.
Ee, ben yeniyim. Eymen Pro. O yüzden ondan bugün dersler alacağım.
Pro değilim.
yirmi dört saat boyunca Valorant oynadık. P T bir.
T T.
Şu dünyaya yaptıkları.
Evet arkadaşlar, benim şimdi silah alma vakti.
Bu kaçıncı oldu artık?
Şimdi. Dur, Eymen'i bulalım.
Bende olmuyor Emir.
İyi o zaman.
Evet. İstiyor mu Ghost?
Olur.
Bir dakika.
Teçhizat lazım.
Al bana, al bana.
Aldılar direkt. Şerefsizler.
Aa, senin paran yok.
Benim param yok. Boş ver, ben pistol idare ederim.
Lan Omen'ın Ghost'u kim çaldı lan?
Ortada düşman.
Dikkat et.
Yes, bir kili. Ananı.
Bile.
Evet. Evet, bu arkadaş da öldü. Eymen'e gidelim. Eymen burada. Pro Eymen oyunda. Ölmem.
Hemen çıkma. Ben sana çık deyince çık veya sana info vereceğim. Biraz ileri gideceğim.
Tamam, ben bu kasanın arkasına saklanıyorum. Bu senin mi? Top yalnız. Küresi. Çıktım ben.
Üst var, şura var. Gösterdim sana. Orada bir biri var.
Göz, ben de gördüm. Aa, kırılmıyor. Ananı satayım. Arkadaşlar. Bir sezonun daha sonuna geldik.
Bir düşman kaldı.
Ben geliyorum, bekle.
Lan? <laughs> Oha. I see who you are.
Evet arkadaşlar, geldim.
Dur, burada dur, burada dur. Şuradan adam gelecek. Şuraya bak sen.
Tamam.
Evet, oradan adam gelecek birazdan.
Ay öldürdü beni, o kadar vurdum ama ya.
Ağlama hadi oyna.
Of. Sky abi ne yapıyorsun? Neyse Eymen'e gidelim biz. Vandal kafaya tek vuruyormuş.
Bir şey diyeceğim, ben Vandal olayım mı? Phantom'dan devam mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman.
İntikam mı aldı?
Siz
Kötü oynadım.
ama ben doymadım.
Ama o, o doymamış.
Çok kötü oynadım hem de. Şunu al, yere attım. Heh.
Tamam. Yuppi! Arkadaşlar skinli Phantom oldu. Ay Phantom diyorum.
Ben kaçar.
Gastım oldu.
O kadar.
Oha buradalar.
Düşman var. B'de düşman görüldü.
Çık.
Abi. Aa, sen...
Bir düşman. Ultim hazır.
Helal.
Spike bende. Spike düştü. Spike bende.
Ver kurayım usta. Abicim hadi oyna ya.
Neyse ben... Oha, hiçbir şey alamıyorum. Spectre alayım ben. Sen niye bana sıkıyorsun lan?
Tamam.
Seni döverim lan.
O sıkıyor, o sıkıyor. Bak şu sıkıyor.
Sen niye sıkıyorsun?
Koşarak sıkma. Sen şöyle yapıyorsun. Lan adam var lan lan adam var lan böyle böyle yapıyorsun.
Aa! O heyecandan ne yaptığımı biliyor muyum ben sence?
Düz dur sık yani. Düz dur. Olduğun yerde dur veya şöyle yap. Bana bak lan.
Neredesin lan? Ha tamam. Shift basarak gideceğim. Hayır!
Hadi hadi hadi.
Beynimi... Bu niye mal mal gülüyor? Sesi de çok kötü zaten.
Yardım edin. Yardım edin.
La ben adamı o sandım. O çözüp fake versin. Ne diyorsun lan?
Karşıdaki bir tane adam e, uygunsuz şeyler söylüyor. Hiçbir boka yaramadı bu arada.
Spike ortada düştü.
Adam şeyde, midde.
Ölme. Ölme.
Abi ölüyorum ben.
Ölme.
Ölüyorum.
Arkanda.
Nerede? Adam bu arada çok ezikmiş.
Helal.
Yoksa alamazdım. yetmiş sekiz canım var.
Açtım kapıyı, gel.
Selam. Abi biri bana can verdi. Sağ ol.
Bir düşman kaldı.
Sola kadar ezik değilmiş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam aldım be. Oh.
Oley, Ercan'ı geçtim.
Dur ben çözeyim bari. Ben çözeyim.
Neon da bizi geliyor.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Arka geliyor.
Ananı satayım, arka geliyor dedi.
Burada da varmış ama. Burada arkadaşlar ben oynayamıyorum. Bekle şimdi. Bak şimdi öldüreceğim herkesi, bak görürsün. Arkadaşlar gerçekten
Oha ölmedi. Lan ne onun canı gitmiyor ya.
Yürü.
öyle asist aldım.
<laughs> Reis'in cross'a bak.
Oha, o kadar büyük cross'la oynanıyor mu ya? Ben
Neon'unkisi daha iyi.
bakayım. Evet, Neon iki nokta çok güzel.
Ben kaçar.
Ben noktayı çok seviyorum.
<laughs> Nokta değil, küçültmüş.
Bu taraftan. Hızlı hızlı. Bir düşman yavaşsın. Hah, buldum. Hadi hadi hadi.
One hour later.
O sağına bak.
Keskin nişancı aldım.
Koşarak sıkma. Heh.
Neyse bu da bir başarı.
One hour later.
Spike kuruluyor.
A kırıyor.
Spike yerleştirildi.
Helal ya. Hemen arkadaşlarım info verdi bence. Oha!
Hayır. Sayda girdi.
Patlıyor. Hemen hemen şey.
Haddini bil.
Tamam çözdüm.
Tek tabanca.
Evet, tek tabanca.
Uğraştığıma değmez.
Böyle fantom aldım.
Hmm, Nasılım ama?
Gel. Mük. Lan.
Aa, işte
Adamlar teslim oldu.
Savunucular kazandı.
bu. Aa karşıda yirmi vuran var ama benim ben daha fazla öl- ölmemişim. Benim olmam lazım karşılaşmaya.
Arkadaşlar yeni oyunda görüşeceğiz. Abileri var ve üçü de burada.
Çık bakayım var mı adam?
Senin için. Zavallı.
Abinin star.
Ne görecek?
Ben de arkadaşlar ben gerçekten çok iyiyim. Bana bu videonun
Bir düşman kaldı.
Ace.
yorumlarda bana taktik verin.
Spike ortada düştü.
Ace.
Mi? Geliyorum. Mid'den geleceğim. Oha oha. Cypher, Cypher. Cypher mid'de beni öldürdü. Bir sen bana da yani.
Bir şey diyeceğim, ben sesli sohbeti açmaya üşeniyorum da.
Ayakta kalan son
Ananı
One hour later.
Oha!
Mid mi yine?
Şuş middeler hepsi. Hepsi midde.
Arkalayacağım.
Helal.
Lan öl artık.
Abi sendeki silah ne?
Spectre çok kötü.
Evet, hiç öldüremiyor.
Böcek.
Lan baksana adam adamların canı gitmiyor.
Kalan son oyuncu.
Harbi.
Kanka head vuruyorum, body vuruyorum, seksen gidiyor. Neyse sıkıntı yok.
Oha. Ölüm animasyonu çok iyi bu arada. Sovan'ı çok güzel öldü.
Yağmacı mı lan?
Kameralarına saldır.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Oha, iki kill aldım. Yo, bir kill aldım.
Vandal Phantom hariç kimse oynayamıyor. Seni izleyeceğim.
Sen öldün mü? Bir dakika lan.
Evet.
Cypher'ı öldürmem lazım. Cypher nerede? Bir bilgin var mı?
A'da. A'da evet, A kuruyor. A kuruyor. Sağa dön, sağa dön. Heh.
Aa, hemen gidiyorum.
Önünde. Lan gardiyanım var.
Yerleştirildi.
Koşarak sıkma.
Yes.
Hello.
Helal. Dur, Spike nerede?
Aa.
İçinde mi?
Evet oku dört.
Çözüyorum.
Helal.
Çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum.
Salma kimseye, salma. Tamam mı? Hazır mısın?
Nereden atlayacağım? Şu an delikten mi?
Midden midden üç, iki, bir atla.
Tamam. Aa, geliyorum. Aa, Cypher, Cypher.
Ya anam.
Yes lan, öldürdüm lan. Üçüncü killim lan.
Ya Sova Allah senin belanı versin.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi öldüremedim ya. Herkesi kesti.
Ya Sova orada bekliyor, bir info yok ananı arvadını.
Neyse. Eymen izleyelim. Oy. Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa ya nasıl kanka karşı Chamber çok iyi abi, Allah kahretsin Sova'yı.
Chamber eşittir çubuk kafa arkadaşlar.
B K üç iki bir diyeceğim.
Kafası çok garip. Bekle bekle, daha gitmedim.
üç iki bir.
Gözlerini kapatalım.
Atlayamıyorum ki, daha gitmedim. Ya ne yapıyorsun ama? Abi ne yapıyor ya? Abi bu adamı vuruyorum, önüme geçti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike ortada düştü.
Ananı eğilme.
Siktir git ya. Gidiyorum gidiyorum, koş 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 koş. Biri buraya bir şey attı. Oha oha, nereden sıktı anasını satayım o.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hayır.
Bir düşman kaldı.
Seç beni. Neyse. Seç beni. Seç.
Spike ortada düştü.
Seç. Seç. Seç.
Tabanca.
Ya ben nereye gelirsem bunlar buraya geliyor.
Abi arkaladı beni ya.
Senin için. Abi dur. Kaldır beni hiç.
Görevin daha bitmedi.
Sage öldü.
Yine aynı oldu. Ayakta kalan son oyuncu.
Sonra şuraya bak. Tamam. Sağla. Ananı. Vuruşa bak. Ananı satayım.
Hepsi B'de, hepsi B'de, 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 B'de koşun acil.
Çem. Ananı koru beni.
Bir düşman kaldı.
Oğlum Spike burada ananı.
Spike burada. Ayakta kalan son oyuncu.
Neredeymiş?
Son otuz saniye.
Bitiriş. Bap bara bap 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 bara bap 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 bap.
Düşmanınla göz göze gel.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Adam kill çalmak için beni takip ediyor sadece ya.
Abi ya ben oynamıyorum Valorant falan. Bu ne Valorant, Minecraft'tan devam.
Abi ama ben böyle
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, Cypher'ı izliyoruz. Ya oyunu oynamak. Gelin nerede bir çeyrek? <laughs> Ananı satayım.
Valorant.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı ama ya orada öyle bir yer yok ki, aşağı düşmesi lazım.
Taraf değiştiriliyor.
Ya Sova yapacağın işi patlamaz. Patlamaz.
Şehrimin, şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten, zaten fazla uzak kaldım. Bu işi, bu işi çabuk bitirelim.
Benim kafam olursa oynarım.
Ses yapma. Marshall'ım var sana, Allah belanızı versin. İki mid var. Ananı satayım Sage. Sage can ver. Eyvallah canım. Cypher açan trap'e. Eyvallah. Anne anne oraya koyma anne.
Spike B'de düştü.
Sova.
Skin'i güzel diye gittin Spectre aldın ya.
A F K.
Abi çok kötü.
Aynen pingi sabit.
Merhaba.
Beleş. Ya abi ya. Shift basarak yürü, shift basarak, shift basarak, shift basarak. Ananı satayım dur. Abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
One hour later.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yani bu bugünden sonra mental sağlığım çöktü. Görüşürüz. Bay bay.